Şimdi başlayabiliriz. Ben size yemleri e, nasıl takacağınızı tarif edeyim.
Hocam başlayalım. Tamamdır.
Burada canlı yemlerimiz var.
Wow.
Oo, çok iyi.
Aman da aman ne de tatlıymış bu.
Sanki bir emanet tutuyorsun. Sen yine kaç metreye salayım hocam?
Burası yetmiş metre derinlik.
Tamam.
E, altmış metreye salabiliriz bunu.
Tamam, şu an yirmi dörtte hissediyorum. E hocam gelmiyor.
Bu balık işi sabır işi. Bunda beklememiz gerekiyor.
Aman dikkat. Aman dikkat. <laughs> Dur.
Beni yakaladı. Deniz kızı yakaladı.
<laughs> Hoppa! Evet. Küçük bir balıkla nasibimi yakaladım şu anda.
Ay! <laughs> Ya bir alkış alabilir miyim?
Bravo!
Teşekkürler. Teşekkürler.
Balıkçılığa çıkmadan önce en önemli adım doğru ekipmanı hazırlamaktır. Balıkçılığın temel aracı olta takımıdır. Bir olta, sağlam bir kamış, kaliteli bir makara ve doğru misina ile bir bütündür. Balığın türüne göre seçilen iğne ve yem başarının anahtarıdır. Yanınızda her zaman yedek bir misina, iğne seti ve makas veya çakı bulunmalıdır. Balıkçılık sadece bir av değil, hazırlığın ve sabrın işidir. Doğru ekipmanda denizde bulunduğunuz her anın tadını çıkartmak mümkündür. Evet Dilhan.
Ula zamane balıkları da çok akıllı da.
Gelmiyor değil mi?